Sokaklar leş gibi esrar kokuyor. Gözlük denince akla bir John Travolta gelir, bir de ben gelirim. Kendimi böyle kundakta bir bebek gibi hissettim. Hollanda'nın meşhur pirinççisi. Şöyle yarım kilo üstüme sıktım. Artık 19 gün parfüm sıkmam. Şimdi arkadaşlar burayı böyle çok kısa bir göstermek istedim. Amsterdam Soğuk Bar diye geçiyor burada. Hemen şöyle kutup ayısı da burada. İçeri giriş 24 Euro. Şöyle birazcık yakınlaştırıyorum. Şuradaki beyaz şapkalı. Evet, birazcık sola kaçtı. Bilet 24,5 lira. İçerisi nasıl? Bir Uludağ ortamı düşünelim. İşte <clears throat> ceketleriniz, eldivenleriniz vesaire, karlı, buzlu bir ortam ve soğuk içeceklerinizi içiyorsunuz. Böyle bir kendinizi farklı dağların arasında ya da bir zirvede hisseder gibi bir ortam. İçeri giriş 24,5 ve bir bilete de yaklaşık bir tane de bira içme hakkınız var. Buradan bunu da böyle söylemiş olalım. Biz şu an otopark arıyoruz yolumuzu. Mesela bakın arkadaşlar, şu öndeki araba Tesla'nın martı kanatı ve bu taksi. Yani burada genelde taksiler Mercedes, işte Tesla ya da Volkswagen türü araçlar bu şekilde. Arkadaşlar herkese selamlar. Herkese yeni bir videodan tekrardan merhaba. Umarım keyifleriniz iyidir. Herkes kanalıma ayrı ayrı hoş geldi. Şimdi arkadaşlar şu an neredeyiz? Amsterdam'ın Dam Meydanı'ndayız. En meşhur meydanlarından bir tanesi. Oldukça kalabalık. Böyle biraz daha sessiz yere geçip videomu buradan başlatmak istedim. Amsterdam süslenmiş, püslenmiş. Daha önce de çok geldiğimiz bir yer ama işte yılın bugünlerinde daha da farklı oluyor, daha da coşkulu oluyor. Şöyle çok kısa buradan bir size merhaba demek istedim. Şöyle hemen arkamda gördüğünüz gibi arkadaşlar büyük de bir çam ağacı var. Yeni yılın simgesi. Hemen şuradaki binada da bambu mu heykelleri var. İşte bildiğimiz bütün Hollywood yıldızları olsun ve Hollanda'nın kralının da bambu heykeli var. Eşiyle beraber girip dolaşabiliyorsunuz, fotoğraf çekebiliyorsunuz. Oldukça da keyifli bir mekan. Özellikle de bakın arkadaşlar, şu parmağımın olduğu yer, yeşil olan yer. Orada da fotoğraf çekilebiliyorsunuz. Şimdi Amsterdam'ı hep beraber gezelim. Hollanda'nın meşhur fritçisi. Her zaman da burada böyle bir kuyruk oluyor. Bu kadar kuyruk beklenir mi bir patates için? Bence beklenmez. Biz hiç beklemedik. Beklemeyi de düşünmüyoruz. Ama şöyle ufaktan bir gösterelim mekanı. Hollanda'nın en meşhur patatesçisi. Buradaki adıyla da friet. Yani en küçük paket 5,5 euro. Ama kuyruğu yerine göre 5 kilometre oluyor.
What?
Şu anda sol taraftaki bütün insanlar buradan patates almak için bekliyorlar. İnanılmaz bir şey. Değer mi? Kesinlikle değmez. Hiçbir farkı yok. Bildiğimiz patates yani. Bildiğimiz patates. Hani evde nasıl yapıyorsanız, marketten alıp nasıl kızartıyorsanız %90 tadı aynı. Her şeyiyle aynı. Ama isim yapmış ve ortaya Hollanda'nın meşhur patatesi çıkmış.
هذا في منه أربعة.
Çok eski mozaik. Akvaryum görünümlü balıklar falan var mozaikte. Gayet hoş.
Evet arkadaşlar, Hollanda'nın meşhur kaşarları. Yani bilemiyorum ama şöyle ufaktan bir göstereceğim. Bilemememin sebebi şu, hani Türkiye'nin kaşarları çok daha lezzetli. Ama bu da kendince böyle bir kaşarı meşhur olmuş Hollanda'nın. Bir paket var mesela. Hani buraya geldiniz, şöyle hediyelik paketler de alabilirsiniz. 34 euro. Kaşarı var içinde. Hediyelik komple, hepsi kaşar. Arkadaşlar burada da yine var. Aynı şekilde ve kurutulmuş meyveler de var içinde. Ve Hollanda'yı tamamen simgesi Amsterdam kaşarı çok eski bir markadır. Yine böyle hediyelik 21.85 sent. İçinde yuvarlak bir kaşar, bir de şöyle yine Amsterdam'a özgü waffle'ı.
Waffle.
Gayet hoş. Gayet de lezzetli. Az önce Noyan bir tadım testi yaptı. Noyan'a sorduk ve lekker dedi. Oldukça da çok beğendi. Şimdi Amsterdam sokaklarını ufak ufak gezmeye devam edelim. Arkadaşlar şunun altını çizmek istiyorum. Sokaklar leş gibi esrar kokuyor. Hani her yerde esrar içiyorlar ve o kadar iğrenç kokuyor ki hani ufak çocuklar da belki etkilenebilir. Çünkü ya biz kendimiz etkileniyoruz. Yani her yerde bu kokuyu duymak alışkın olmadığımız bir koku olduğu için de resmen kafa yapacak yani. Bence sokaklarda yasaklanmalı.
Bu mağazayı şöyle ufak bir anlatmak istiyorum. Genelde böyle festivalleri çok fazla olduğu için Hollanda'nın burada böyle, ama bu elbiselerin hepsi tamamıyla kişi kendisi dikiyor. Yani böyle fabrikasyon değil bunlar.
Özel tasarım.
Hepsi özel tasarım.
Neredeyse hayatım?
Neredeyiz? Amsterdam'ın en ünlü mekanlarından Nutella aşkına.
Churros, waffle.
Burada churros, waffle ve şöyle Türkiye'de de ekler gibi birçok çeşitleri olan orijinal bir yer. Şimdi bunların ufak ufak tadına bakalım. Bak şu dondurmalar da hepsi özleri güzel.
Aynen öyle görünüyor. Aslında Noyan'a dondurma ama üşütür belki ya.
Arkadaşlar Amsterdam'da Churros kafeye geldik ve kafede oldukça lezzetli bu churros. Hani taze olması Nutella ile de birleştiği zaman, tabii usta da güzel yaptığı zaman oldukça lezzetli. Mekan şık olduğu kadar da hani ürünleri çok güzel. Herkese tavsiye ediyorum.
Bu Moncler'in özel serisi. Bence biraz baharatı fazla kullanmışlar bunda.
Hangisini deneyeceksin hayatım? Chanel'in.
Şimdi bak, burada şişeler boy sırasına göre.
Hı hı.
Ben en büyüğünü deneyeceğim tabii ki. Şöyle. Tabii ki şaka. Şimdi bak. Öncelikle şunu denemek istiyorum. Chanel'in Paris serisi. Şöyle bir deneyemiyoruz. <laughs> Çünkü <laughs> bir dakika, hepsi mi öyle acaba? Evet.
Şunu dene bir.
Şöyle böyle.
Çok sıkma ki başka parfümlerin kokusunu alamazsın.
Valla başka da almak istemiyorum. Bunun kokusu gayet güzel. Yani şöyle yarım kilo üstüme sıktım. Artık 19 gün parfüm sıkmam. Gelirseniz böyle testerlar var. Şunun kokusu çok güzel.
Hadi gözlüklere bakalım.
Bakalım bak. Gözlük denince akla bir John Travolta gelir, bir de ben gelirim.
Öyle mi?
Şimdi size en sevdiğim damla model gözlüğünü göstermek istiyorum.
Bakayım.
Evet arkadaşlar, yorumlarda bekliyorum. Şu anda taktığım gözlük Prada'nın özel koleksiyonu. Camı güneş UV ışınlarına uyumlu. Bilmiyorum yani takarken böyle normalde ben bir gözlük taktığım zaman böyle buralarıma ufak bir ağrı gelir. O da böyle camı kalitesiz olduğu zaman. Fakat şöyle de bir şey var. Hani çok da kaliteli olsa yine onu bende yapıyor ama bu Prada'nın gözlüğünü bilmiyorum, bayağı hoşuma gitti. Rahatsız etmiyor. Bence güzel.
Bence bu çok güzel.
Bence kesinlikle bu. Öncelikle çerçevesi çok şık duruyor ve yandaki şu kırmızı Prada amblemi logosu. Hani bana gittiğine inanıyorum. Bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bekliyorum. Hani yakıştı mı yakışmadı mı? Eğer yakıştı derseniz söz veriyorum bundan alacağım.
Arkadaşlar bir de şöyle hafif kırmızı camlı bir denemek istedim. Güneş ışığında, yani gün ışığında oldukça hoş duruyor. Daha önce vardı bende. Bir de böyle bakalım. Bunun fiyatı 210 Euro.
Kafanı çevir.
Az önceki taktığımın 230 Euro. Ama bilmiyorum sizce hangisi? Bu da çok hoş. Çerçeve olarak aynı. Sadece cam renk farkı var. Hepsi bu. Şunu bir takmak istiyorum.
Ters taktın.
Ters mi taktım? <laughs> Dur şöyle.
Tamam. Şahtın şahbaz oldun.
Arkadaşlar bunun fiyatı 15 Euro. Fakat öyle hoş ki, hani öyle güzel ki <laughs> kendimi böyle kundakta bir bebek gibi hissettim. Ama
Noyan'ın yerine seni oturtalım.
dur Noyan'ı bir gösterelim yani. Noyan. Aa. <laughs> Beğenmiyor. Noyan bunu beğenmemiş. Evet. Noyan'a şuradan. Bak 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 bak. Wow. Oh my God. Uh-oh. Evet arkadaşlar, biz kahvaltımızı yaptık sayılır. Son kahvemizi içiyoruz. Şimdi arkadaşlar çok ufak ve büyük bir ayrıntıya da şurada bir söylemek istiyorum. Otel konseptlerinin %90'ı, hani Avrupa'da %90'ında domuz eti var. Hani salamından işte pastırma tarzı hepsi domuz eti ya da sosisi vesaire. Sonuçta hani bir şekilde Müslüman insanlar da otele gidiyor. Sadece Hristiyanlar gitmiyor ama maalesef helal et yok. Bu bütün otellerde var. Burada da bu şekilde, bilginiz olsun. Bence oteller bu şekilde konseptlerini ufak da olsa bir değiştirmeli. Çünkü çok büyük bir haksızlık oluyor müşterilerine. Sonuçta hani belki sosis yemek isteyen olacak ama dana sosis yerine işte domuz sosis var. Bu büyük bir haksızlık. Bunu buradan söylemek istedim. Şimdi de ufak ufak hazırlanıp Aracımıza doğru geçeceğiz ve buradan da Hollanda'nın en büyük AVM'sine geçeceğiz.
Küçük gezgin, nereye gidiyorsun? Bastın mı? Gel, Huco.
Ben gidip geliyorum.
Gel, gel, gel.
Şimdi arkadaşlar, Polestar Türkiye'de var mı bilmiyorum ama Hollanda'da da oldukça popüler bir araç. Yani yollarda çok sıklıkla görüyoruz. Şu özellikle de şu en arkadaki birçok bilindik markaların karması. Benim tercihim bu. Örneğin bunun fiyatına da hemen geleceğim ama 360 derece ufak bir dönüş yapalım sizler için. Şimdi bu araba öncelikle şöyle gruplara bakarsak Volkswagen, Porsche, BMW X serisi gibi benziyor. Fakat yakından yani böyle bir Citroen'i de andırıyor. Ama tabii yani bakış açınıza bağlı. Oldukça güzel bir araç. Öncelikle tavsiye ederim. Türkiye'de var mı onu da bilmiyorum ama yazarsanız da mutlu olur, sevinirim. Bu da bunun 2 numara versiyonu. Şimdi 1 numaranın bir fiyatına bakalım mı hep beraber? Öncelikle şimdi 1 numaranın fiyatı 107 bin euro. Alkış. <laughs> Şimdi 2 numaraya bir bakalım. <laughs> Dur bakayım.